Esad Yörük, Kurtlar Vadisi dizisinde Cengiz Daner tarafından canlandırılmış karakter, Doğu Bey'in en yakın adamıdır. Her zaman Doğu Bey'e sadık olmuştur. Özellikle K G T'nin bir numarası Ali Candan'ın kim olduğunu araştırmasıyla ön plana çıkmıştır. Ali Candan'ın yaşadığını, yüz ameliyatı geçirdiğini Doğu Bey ile birlikte ortaya çıkarmıştır. Doğu Bey'in helikopteri seksen altıncı bölümde düşmüştür. Esad, denizde cesedi aramış, önce Doğu Bey'in bastonunu sonra da Doğu Bey'in cesedini bulmuştur. Doğu Bey'in ölüm haberini televizyonda izlerken televizyonun sinyali kesilir. Eldivenli birisi kafasına sıkar. Televizyon sinyali geldiğinde Esad ölmüştür. Her ne kadar öldürenin kimliği belli olmasa da Karahanlı'yı öldürenlerle bağlantılı oldukları anlaşılmaktadır. Pusuda bu gücün tapınakçılar olduğu anlaşılmıştır.